Merhaba arkadaşlar, hadi gelin birlikte siparişlerimi paketleyelim. Siparişlerimi paketlerken hem biraz size göstereyim hem de sohbet edelim dedim. Bugün 3 ayrı kişinin siparişi vardı. Masamda çeşit çeşit lezzetlerim var. Sarma, kurabiye, börek, poğaça, acılı acısız çiğ köfte ve tatlı olarak Kıbrıs tatlısı. Hepsini tek tek özenle hazırladım. Gördüğünüz gibi işim biraz zahmetli. Her şey el emeğiyle yapılıyor. Ama aynı zamanda çok keyifli. Çünkü bir sürü emek veriyorsunuz ve sonunda insanların yüzünü güldürecek lezzetler ortaya çıkıyor. Sabahın erken saatlerinde mutfağa giriyorum. Hamurlar yoğruluyor, iç harçlar hazırlanıyor, sarma sarılıyor, tatlılar şerbetleniyor. Günün sonunda bu paketler sizlere ulaşıyor. İşte o an bütün yorgunluğum gidiyor. Her siparişimde en büyük önceliğim temiz, lezzetli ve taze ürünler hazırlamak. Emeğimi gören, takdir eden ve siparişleriyle destek olan herkese teşekkür ederim. Bu işin güzelliği de aslında burada. Yoruluyorum ama helalinden kazanmak ve sizlere lezzet taşımak bana güç veriyor. Bazen kadınlara yapamazsın, edemezsin deniliyor. O iş sana göre değil, altından kalkamazsın diyorlar. Ama biz kadınlar istersek her şeyi başarırız. Çünkü kadının içinde öyle bir güç, öyle bir sabır var ki hem evini çevirir, hem işini yapar, hem de dimdik ayakta kalır. Bizim emeğimiz, sevgimiz ve azmimizle yoğrulmuş her iş mutlaka güzelleşir. Yorulsak da asla pes etmeyiz. Çünkü emeğin olduğu yerde bereket de vardır. Herkese hayırlı günler dilerim.